Online Soccer Manager 2021'de tavsiyelendirme videosundan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber daha taze, yepyeni seçilmiş bir takımı nasıl ayarlarsınız, hazırlık kampını nasıl geçirirsiniz, ilk seçtiğinizde neler yapmanız gerekir hakkında kısa kısa bilgiler vereceğim. Kendi deneyimlerimi hakkında. Yani bunlar benim kullandığım şeyler. Yani işe yarıyor mu? Gerçekten işe yarıyor yani. Evet. Videoya geçmeden işinize yararsa aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Benim için önemlisi bu videolarda böyle aşağılarda nokta dahi olsa yorum yapmanız benim için çok önemli. Videonun öne çıkarılması gerçekten çok önemli benim adım. Ya bu video ne kadar önemli çıkarırsa bakacak adam, o güzel videomuş. Gideyim ben bakayım bakalım bu taktik ne yapıyor. Öyle öyle kanalımıza aa, güzelmiş videosunu beğenip direkt abone de olabilir. Yani bunlar hep sizin sayenizde şu küçük kemik kitle sayesinde. Benim küçük kemik birçok kanalı küçük kemik kitlesi yükseltir. Sizler de benim küçük küçük kemik kitlesiniz. <laughs> Evet. O zaman geçelim biz videomuzun asıl konusuna. Şimdi daha ligi yeni seçtim zaten. Hemen video hemen gelmeyecek de. Bakın video duyuru videosunu attığım gibi hemen 5-10 dakika sonra başladım videoyu. Evet, Leeds United seçtik. Biz bu kariyerimizi Leeds United'da önce takım çok önemlidir. İlk yapmanız gereken şey nedir biliyor musunuz? İlk yapmanız gereken şey önce bir takımımızı da tanımak. Şöyle kadroya basacaksınız ilk yaptığımızda. Şöyle takım değerimiz 77'ymiş. 104 milyon euro kadromuz var. Hedefimiz 16 olan bir takım. Bunlar çok önemli ama ben yine de konuşmak isterim. Evet, şimdi böyle bakacağız. En önemlisi oyuncu sayısı. Bakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane hücum oyuncumuz var. Mesela bunları satacağız. 8 oyuncumuz varmış. Hücumda bir, orta sahada 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 orta sahamız varmış. Defansta da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane, 9 tane de defans var. 3 tane de kalecimiz var. Şimdi en az 2 kaleci olacak. Geç hocam. En az 2 kaleci olacak, tamam mı? 2 oldu. En az 6 savunma. İkisi hatta sol bek ve sağ bek özellikle 3 oyuncu, 3 tane stoper özellikle alırsanız bunlar işinize yarar. 3 etti kaç? 8 oyuncu oldu değil mi? Aynen. En az bence 6 orta saha olması lazım. 6 tane de orta saha yazdık. 14 oyuncu oldu. 5 tane de forvet yazdık mı? 19. Hadi 6 forvet veya 3 tane kaleci de yapabilirsiniz. Veya defansı bir adım daha, bir adam daha, bir sağ bek, 2 sağ bek, 2 sol bek, 3 stoper yapabilirsiniz. En kötü 19, 20. Mümkünse 18 olmasın ama hani oldu da en kötü 18. 18 bile işinizi yavaştan zorlayabilir ilerleyen fikstürlerde, sıkışık fikstürlerde. İşte takımımızı dayadık. Takımımızı tanıdık, dayadık ne ya. Şimdi en düşük oyuncuları yavaştan satmaya başlayabilirsiniz. İlk geldiğiniz gibi direkt transfer listesine yapıştırın. 6.7 baba çok güzel. Fazlalık mevkisi. Fazladan mevkide fazlalık oyuncuları olan mevki. Yani cümleyi tam kuramadım ama bir de OSM biraz da interneti güzel yapsa. Yani internette hiç problem yok. Ama OSM illa yapacak yapacağını yani hocam.
Şu interneti halledeyim de ben geleceğim bir dakika. Evet. Hallettik. Umarım bir daha da olmaz. Evet şöyle en ucuz oyuncuları satıyorduk. Burada bu oyuncuları satıyoruz. Güzel. Halletmiş. İki tane oradan sattık. Şimdi neresi mi yazdı biz mesela forvetimiz çok fazlaydı. Forvetimiz. 1, 2, 2 tane sağ, 2 tane sol bek, 1, 2, 3 tane de sağ bekimiz var. Mesela bir tane sol bek hemen satalım. Genç 21 yaşındaymış ama overall çok düşük. Yani overall düşük olduğu için gençlerde satabilirsiniz. Normalde gençleri satmanızı tavsiye etmiyorum. Bu da dördüncü oyuncumuz. Zaten 4 tane oyuncu ekleyebiliyoruz maalesef. Bu şekilde yapacağız. En düşük oyunculardan yavaş yavaş satacağız. Tabii mevkileri de biraz önemli. Kaleci kalsın, sıkıntı yok. 21 yaşında genç kalecimiz varmış, güzel. Gençlere odaklı bir kadro kursanız ortalama 20 oyuncunun 12-13 tanesi şöyle 23 yaş altı olursa bu da sizin için önemli bir avantaj olur. Şöyle gelelim. 3.7 milyon euromuzla başlıyoruz. Bu takımdan takıma ufak ufak tefek değişiyor. Hemen transfer listesine al sat yapabileceğimiz, bütçemizin tamamını harcayabileceğimiz şekilde bir transfer yapmamız gerekiyor. <clears throat> Şöyle bakalım. Umarım girirse OSM arıza abi Allah hocam. Yani yapacağın iş OSM yapma gözünü seveyim. Bak 10 milyon indiricim var ama yaptın şu internete bak. Gerçi o Supercell'in Brawl Stars oyununda da var. Nasıl bir şeydir bu ya? Abi internette bir şey olamaz ki. Bak internete. Mis gibi çekiyor oğlum. Ben şunu bir halledeyim de geleceğim ya. Allah Allah. Evet, hallettik hallettik, biraz uğraştık ama oldu. Evet hemen bakıyoruz. 3.7 milyon euromuz var. Oh, 6.2 milyon euro. Bunu nasıl alalım hocam ya? Yok mu 3.7 5 milyon stoper? O da oyuncu yok şu an. Şu an oyuncu yok, o zaman bekleyeceğiz. Bakalım 2.1. Oyuncularda 2.5 katını satıyorsunuz, unutmayın. 1.2, 1.2, 2.4, 0.6 ekledik. 3 milyon euroya satacağız. Nokta 0.9 1 milyon civarında bir kar yapacağız. O yüzden gerek yok şu anlık bu oyuncuyu harcamaya. Bugün şu an alabileceğimiz bir oyuncu yok bizim seviyemizde. O yüzden almayacağız. Burada yapmamamız gereken taktikler nedir diye sorarsanız da bir de onlar hakkında ilk önce taktikler adı üstünde taktiklerinizi saçmalayın. Yani kontra atak yapın. Gelmeyin, hücumda kalsın. Ondan sonra orta sahayı destekle yap. Defansa dön yap. Bir şeyler yapın. Bunları karıştırın. Sallayın gitsin bunları. Öyle yap. Şöyle yap. Şöyle yap. Otobüsü park et. İleride kal. Rakibe yakın oyna. Oyunu geride tut. Tek pas futbolu. Yani neyse bunları saçmalayın gitsin arkadaşlar. Hatta şunu direkt normal dikkatli yapalım. Aynen bu şekilde yapabilirsiniz. Taktikler önemli değil ilk başladı. Çünkü internet bir gelsin. Ben az kaldı. Çok az kaldı. Saygımdan susuyorum. Evet en son taktiklerde kalmıştık. Dediğim gibi taktikleri sallayacaksınız. Çünkü önemli. Rakiplerimiz zaten yani çok bir önemi yok ki. 3 gün var daha. O yüzden Başka ne yapacağız? Diziliş. Onun da çok önemi yok şu an. Buradan kaptanlık vesaire var. Onlar da şu an çok önemi yok. Dediğim gibi kadro oluşturmadığımız için bunları maç saatine yaklaşık bir yarım saat 5-10 dakika kala eğer işiniz varsa artık ona göre ayarlayabilirsiniz. Sponsorları yapabilirsiniz. Burada hemen sponsorları seçebilirsiniz. 64, 99 en yükseklerini seçmeye çalışın. Burada en yüksek 99 ama ben burada sen işte ırkçılığa karşılık bir şey olduğu için ben de genellikle bunu seçiyorum. Belki bir katkısı vardır yani bunu seçince belki bir bağışlı destek vesaire oluyordur. O amaçla ben de Say No to Racism. İngilizcem de yok, kusura bakmayın. <clears throat> Kaç 99 yapıştır baba. Say No to Racism. Racism. Taksim. <laughs> UNICEF. Hadi UNICEF. Hop, UNICEF değil pardon. 81 64. PlayStation 4. Bir maçmış zaten. Evet. Bu şekilde de arkadaşlar sizleri bilgilendirmek istedim. Umarım taktiklerimiz, verdiğimiz şeyler işe yarar. Bakalım 3 gün yani 4 gün diyebiliriz. 3 gün 21 saat ya. 4 gün sonunda bakalım ilk maçımızla beraber 77 overall'ı kaç overall'a getireceğiz? Şöyle bir 85'e getirirsek çok çok iyi olur. Ama biraz transferde de şansınız. Oo, bu arada en önemli şeyi unuttuk ya. Hemen antrenmana basmamız lazım. Aman aman aman, bunu sakın unutmayın. Nerede kalsın? Şurada kalsın. Heh. Böyle bakıyorsun. Şu an açıkçası en yüksek overall basabiliriz. Direkt level atladığı için ondan sonra yaş yaş artacağız. Şu an takımımızın da genç olmadığını fark ettim. Orada Phillips'i geçtik. İlk başta ben oynayacak oyunculara hemen basacağız. Burada Llorente'ye bastık babacım. Burada da kalecimiz Maslayer, genç oyuncu. Tamam. Antrenmanları, ben bunları önce antrenmanları da ayarlayabilirsiniz dediğim gibi. Evet, bu kadardı. <laughs> Buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Dediğim gibi video başında da kanalıma like atıp videoma da abone olursanız çok çok teşekkür ederim. Desteklersiniz. Bu yolda sizlerle beraber devam edeceğiz. Çok uzatmıyorum. Kendinize iyi bakın. Taktiklerim işimize yaramıştır umarım. Kaç oldu söylüyorum artık ya. Taktikler gelmeye devam edecek. Taktik alın.